Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta kendi yaptığım map, bloklar da burada zaten. Kendi yaptığım map oynayacağız. Şimdi şuradan girelim. Burada parkur var. Girelim. Çok kolay aslında parkur. Burada tuzak vardı. Yemeyiz yani. Güzel yapmıştım. Tamam, bir tane ray alalım. Şimdi bir şunu. Level biri başardım. Oley. Şimdi kazıyalım. Çok zor falan şaka yaptım. Çok kolay. Ama ben beceremiyorum. Hadi alalım. Şimdi. Alalım. Ben çok gerek yok ama golden apple alalım. Şimdi bismillah bismillah. Atma şunu. Atma şunu. Allah. Ölün. Allah Allah, acıktım. Allah, çok acıktım. Billahi de çok acıktım. Allah zeyledi. Yeah. Çubuk aman tanrım. Neyse. Şunu alalım. Yes, potion. Evet. Şimdi. Böyle iki de başarılı. Şimdi şunu alalım. Bismillah.
No. Öf. Çok zor o ya. Orası zor bir bölüm arkadaşlar. Cidden zor bölüm. Ben zor. Gerçekten zor. Ben alamadım ama arkadaşlar ben e, şeyleri alamadım. Blokları alamadım. Özür dilerim. Yani yapamayacağım. Ama bütün levelleri bitireceğim yine. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya bu bölüm çok zor ya. Evet. Çok zor demiştim. Respawn. Bir daha gidelim oraya. Cidden çok zor ama yani. Bilmiyorum. Ama bütün levelde yapacağım ben. Bunu bitireceğim ben. Ah. Çok zor ya o bölüm. O bölümü geçelim arkadaşlar. Cidden çok zor. Gerçekten çok zor yani. Yapamıyorum. Şimdi diğer bölüme geçelim. Diğer bölüm de zor. Diğer bölüm de çok zor. Ah. Aha. Kötü yere geldim. Az da ölüyordum. Yes, bitirdim sonra. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Daha fazla böyle bölümler için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir de kanalıma abone değilseniz abone olun. Bu kadarlık yeter bana. Bay bay.